Bizimkilerle ya. Hadi bakalım.
Herkese merhaba.
He aynen değil mi amına koyayım? Herkese merhaba size.
Aynen aynen.
Hepsiden yalan.
Ben yalan. Kız ağzında.
Oy. Sana abone olmam için bir tek sebep söyler misin? Kanka.
Çünkü ben Eray Can Özkenar'ım.
Eğleniyoruz ya. O yüzden. Ne oluyor ya?
Let's go.
Ananı al.
Valla.
Oğlum.
Oha o yaptım lan. Bak bir daha yapayım mı?
Tamam. O siktir.
Sua prima deu.
Bay bay, hoş geldin canım, eyvallah.
Bebê, tu se fudeu.
Yes, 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 yes. No, no, no.
Yoruldum hayat. Gelmen üstüme. Ne oldu?
Nesim Usta yapacağın duvarın amına koyayım. Bu nasıl duvar ya? Yıkılmış ya. Yıkılmış ya.
Hanımefendi, Hatay Emniyet Müdürlüğü'nden geliyoruz. Araç nerede? Siz iyi misiniz?
Gerek yok. Ben iyiyim de plakasını aldım arabanın.
Plaka süper, tamam. Mehmet al plakayı, anons geç oğlum.
31.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
Zor. Uy. Lan ne oluyor?
City talking, we taking notes. Tell him all to keep making posts. Wish he could, but he can't get close.
Rızası için maskeyi çıkartın öyle yıka ya.
Olmaz kardeşim.
Aa!
Double-faced entendre, life goes on and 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 on.
Ananı
Gece gece yarrağı yedik amına, bu ne ya, bu ne, bu ne ya? Anasını s**eyim. Şöyle çekince hepsi mi gelir? Orospu.
O siktir.
Erkeklik dediğin önündeki fazlalığı taşımaksa kadınların memesi sizin çükünüzden daha ağır lan. Siz çünkü lafa gelince adamsınız. Gerisi sadece laf kaşarlı. Kaşmerler.
What the dog doing?
Nasıl ya?
Giriyor. Kızım benim. Ya bunlar içeri giriyor aşkım. Yani bak mö dedi, içeri girdi. Ya ben sana kurban olurum. Ben bir tane.
O siktir.
Bought a spaceship, now I'm a space cadet. Big white mansion in my habitat.
Ah be abi. <laughs> Bak yine şu videoları ya. Oy.
Hey, you guys wanna watch One Piece?
Bro, ain't no way I'm watching One Piece, bro.
Nah, come on, bro. How about this? How about this?
I got what they waiting for.
Mary Jane.
Yo, what the fuck?
I'm still outside with the brick. What you expect, my jewelry?
Yalan, böyle bir şey yok. İnanmayın chat. Bak sonra özeniyorsunuz. Böyle bir şey yok amına koyayım. Yok böyle bir şey. İnanmayın.
May you be in heaven a full half hour before the devil knows you're dead.
Okay, I'm turn. At the party, front row, pussy boy.
Oha!
Bekle, ayaklarımdan çekeceğim. Sıkıştın mı sen oraya?
Evet.
20,000 damn bitches on the island. 20,000 damn bitches going private.
Uf.
Suck my soul needs some spiritual healing. At the ribbon, fuck your feelings. The way she suck my soul needs some spiritual healing.
Of, o bir anda böyle bir göte girdiğini vallahi on numara olurdu.
Bu
araba çok güzelmiş. Ne iş yapıyoruz acaba?
Kardeşim benim bir 3 lira donation gönderirsen söyleyeyim.
Bir tane daha!
Nesin be sen?
Man, I don't understand. I be stunning for the grand. Nigga hit my line, now she wanna double tap. It's a
Bunu günahım var. Neyse günahlarını affettim. Vücuduna bakayım kardeşim. Şişmansın. Siktir git cehenneme diyecek mesela.
Babacım, baba.